Doğukan Bey, siz niye orada duruyorsunuz? Hot dog mı yiyeceksiniz?
Buyurun.
Hot dog mı yemeye geldiniz?
Evet.
Ünlü, Doğ Ünlü hot dogçu Doğukan Bey bizde yemeğe gelmiş.
Chips duck var mı?
Karnımı acıktırıyorsun abi sen.
<laughs> Siz ne istersiniz Doğukan Bey?
Ben sen nasıl yersen sana güveniyorum.
Dodo spesyal mi olacak?
Bu da spesiyel olacak.
Hı.
Ben bugün izinliyim arkadaşlar. Mert'i çalıştırıyoruz. Video çekimini de Mert'e kilitledim.
Yardımcı Yardımcı pilot devrede. Ve hoş geldiniz. Hangisini yiyeceksiniz? Arkadan fiş kestirebilir misiniz?
Tamam.
Hangisi? Ha, acılıydı değil mi seninki?
Evet abi evet.
Aa,
Az acıt ama ya abi bak.
az mı acıtalım?
Ha.
Hayır, ben sen bayağı bir acı sürmedim zaten ya. İyi o. Spesyal sarımsaklı sweet chili. İşte ünlü hot dogçu gelince elim ayağım dolaştı böyle. Yani Hüseyin, afiyet olsun, iyi akşamlar. Sağ olun.
Eyvallah abi.
Doğukan Bey, sizin pastonuz da hazır. Afiyet olsun. Bir daha bekleriz.
Ellerine sağlık kardeşim. Hazırda bir tane var, satarım hemen.
<laughs>
Bilmiyor. Neyine satarım ha beyler.
Ver abi. Kanka sizin bunlar. Afiyet olsun. Şimdi alabilirim abi. Hoş geldiniz. Üç tane double.
Evet, acı olmasın genel şu olsun.
Tamam. Abi üçünde de acı yok. Tamam. Doğukan Bey, yardım mı ediyorsunuz bugün?
Kolay gelsin.
Bunu iyiyiz. Üç acısız.
Kanki pipet istiyor musun? Fark olmasın ya, gerek yok. Gerek yok.
Yok ya. Abi sizin paket mi normal?
Paket yapalım, sahilde yeriz.
Tamam. Bir poşet getirebilir misin abi? Range bitti ya.
Bizim bunlardan yaptırmamız lazım ya.
Hangisi abi?
Bedavadan level dönemi.
Abi hoş geldiniz. Şunları paketten sonra size alayım, hatta alayım. İki tane chips duck.
Aynen.
Tamam.
Acısı olsun.
Hepsi? İkisi de mi?
İkisi de acısı.
Tamam.
Onun makarasını çevir.
Doğukan poşeti yaptın? Ha, orada.
Kafanı rahat çevirebilirsin.
He. Poşeti açar mısınız? Şöyle bir.
Alışacaksın, alışacaksın.
Şöyle iki.
elli liram var. Bir hot dog yapıyor mu?
Şöyle üç. Kanka sen dün beş tane yedin değil mi? Rekoru geçeceksin sen.
Maşallah.
Rekoru geçecek. Rekoru da yedi. <clears throat>
Gece gör beni ama.
Ha. Kredi kartı geçiyor. Abi ikisi acısız mıydı?
Aynen, ikisi de acısız hocam.
Tamam. Şöyle
Enes sos.
acısız sos.
Hardalla mayonez.
Biri de mayonezle barbekü olsun.
Birinde sadece mayonezle barbekü mü?
Hı hı.
Diğeri spesyal mi?
Hardal mayonez.
Şu barbekü. Hoş geldiniz. Fiş alabilir miyim? Tamam. Fiş almadınız mı? Tamam. Tamam.
Abi sadece ballardan.
Efendim?
Buhardan bir tıkandım da.
Acılı acısı nasıl olsun?
Acı. Bir tanesi acı.
Bir acılı bir acısız. Tamam.
Nedir?
O çıtır soğan. Soslar spesiyel mi oluyor?
Olur.
Sarımsaklı mayonez. Sweet chili, tatlı acı. Ballardan.
Ben sıranı tutuyorum.
Şu sizinki. Afiyet olsun. Şu sizinki, afiyet olsun, iyi akşamlar. Hoş geldin. Az daha canla ya. Bir tane davul.